Yakaladın. Süpersin hocam. Şurada çok güzel bir kız şey var kız. Hadi bana onu ver. Dur. Oh, harikasın ova. Arkadaşlar buyurun, afiyet bal şeker olsun. Efendim. Hadi gidelim ya. İnşallah. Bence beni takip edin. Şuradan direkt yola bağlanalım. Gelin. Haydi kızım. Tamam ben yola indim ama. Ufak ufak geleyim. Kız bu taraftan. Ova. Arkadaşlar ovanın da kafası karışık. İyi iyi uzaydayız, herkesin kafası karışık. Gölcük'teyiz. Ben buraya daha önce yürüyerek geçmiştim. Bir sene önce kadar. Tabi buraya sürekli geliyoruz biz ama hep hayalim de atla gelmek. Allah'ın izniyle gelmiş bulunduk. Sesimi alabiliyor musunuz? <laughs> Burada yılkılar var, gelin. Hey! Dört nala geç. Ufak ufak değil. İşte istediğim kenter dört nal buydu arkadaşlar. İnşallah bir saldıran bir aygırla karşılaşmayız. Kameraymış. Ben de bu ne diyorum? Kiraz mı sallanıyor diyorum. Kameraymış meğerse. Arkadaşlar buralar gerçekten kuytu köşeler ve korkunç yaratıklar var burada. Yani yaratıktan kastım aygırlar var. Yani yılkı atları. Her an yılkı atları teyakkuza geçebilir. Allah korusun. Onları da kaybetmeyelim. Telefonum mikrofonu kullandığım için uçuş modunda. Evet, aşağı ileride buluşuruz. Evet, biraz adeta biraz dinlenelim. Gölgelenelim. Kaç kere kafam dallara çarptı. Kasklı olmasına rağmen. Arkadaşlar bakın, bu bölgelerde daha önce birçok kez yılkı atıyla karşılaştım. Allah. Bir ses duydum ben de sanki. Allah korusun. Ne zamandır ayı ayı diyoruz. Ayı mayı çıkar bizi parçalar. Burada da ayı vardır. Hey! Şimdi böyle sesli bağırıyorum ki ayı varsa uzaklaşsın diye arkadaşlar. Ayı şey yapmazmış.
Sese gelmezmiş. Sesten uzaklaşırmış. O yüzden biz de evet, ova tuvaletini yapıyor. Ova tuvaletini yaptı. Evet, Gölcük turumuzun sonlarına yaklaştık arkadaşlar. Gerçekten güzel bir safari videosu olduğunu düşünüyorum. Beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmuyoruz. Kaç kere söylüyorum, hiç kimse abone olmuyor. Arkadaşlar. Buradayım. Arkadaşlar bağırıyorum ki hem ayı uzaklaşsın hem. Bunlar da ayı olur mu bilmiyorum ama. Evet. Dört tane sesi geliyor sanki. Dört tane sesi. Evet, iyi izleyin arkadaşlar. Ay maşallah. Durma, geç yanımdan. Yanımdan geç. Aman aman aman. Allah Allah Allah. Hocam bir şey yok, devam. Bir şey, iyiyim siz.
Bence onun orası moraracak.
Neresi hocam?
Kalçası moraracak.
Hayır hayır, morarmaz ya, bir şey yok.
Ben dizimde çok kötü vurdum.
Siz mi vurdunuz?
Yani benim dizi vurdu. Ya senin yüzünden oldu.
Hocam çok hızlı geldiniz. Ben süratli geliyorsanız
Ama bağırıp duruyor, sesin gelmiyor.
sizi videoya arayayım dedim. Bir şey var mı sizde?
Acıyor.
Ya. <laughs> Ha, geçmiş olsun, kayıttayım hocam ya.
Kayıtta mıydın? Ya çocuğa çok kötü vurdu.
Hocam siz Kenan abi niye uyuyorsunuz, o kadar hızlı geliyorsunuz?
Ya ben uyumuyorum bu. Fatih bak kolum ağrıdı.
Ben adeta geliyordum.
Kolum ağrıdı.
Çekmekten hocam sağ ağrısından mı vurdunuz?
Ay yani tam şuraya. Bir şey söyleyeyim bak moral yani Allah korusun bir şey olmasın için çok hızlı oldu.
İnşallah. Evet inşallah hocam ya.
Ve tutamıyorum çünkü yerde Alp yani Alp. Ela'nın böyle bir sıkıntısı var.
Hocam sizde sıkıntı yoksa ovada bir şey yok gibi.
Benim de kaydı var.
İnşallah hala bir şey yoktur. Haydi kızım. Ufak bir kaza. Ovada bir şey yok gibi ya da sıcakla.
Durun bir dakika, herkes bir durabilir mi ne olur.
Durduk hocam, durduk.
Şu an resmen yamuk gidiyorum. Bir saniye. Dur.
Devam hocam.
Abi düzeldik mi?
Düzeldiniz hocam. Ha sola sola sola. Bas bas bas, sola bas hocam. Olur olur.
Nasıl oldu?
Olur Kenan abi. Şeye kadar dayanamaz mısın restorana?
Tamam. <laughs> Çok kötü kaza yaptık ya, Allah korudu ya. Hocam nazar değiyor, o kadar insan baktı. O kadar hızlı gelmesenize siz de.
Ya takip ediyor. Bak sen kapalı dört al.
Hocam ayağını bir yere çarpmış ama kanıyor. Çok ufak, çok ufak, çok bir şey yok.
Ne yaptın abi?
Ha, ufak. Muhtemelen taşa değdirdi.
Ya.
Biraz daha yavaş gidiyorsun. Biraz daha, biraz daha yavaş.
Hocam siz ovanın arkasına ayrılmayın. Hırslanmaz. Dur kız. Yorulduk. Hakikaten yorulduk hocam.
Abi bir şey değil mi? Bak tam kalkışta baksana bir. Orada bir şey varmış gibi orası olabilir mi? Yok yok.
Şurası mı?
Evet ne var mıydı hocam?
Olabilir. Vardı ama burası olabilir hocam.
Yani orası da olabilir. Fatih.
Tam kemiğine gelmiş.
Ama yok, yumuşak dokundu ya. Kemik olsa hissederdim üstünde. Benim dizimi çağırmadı.
Hocam Allah korudu. Allah korudu. İyi o zaman. Tamam.
Benim dizimi çağırmadı.
İnşallah orada da bir şey yoktur. Ona bir adeta geç kız bir. Heh, adeta evet evet. O da durmuyor yerinde baksanıza. <laughs> Koşası var hocam. Acıktılar ya.
Ya geri dönme telaşı bu.
Bugün diyelim bir fazla versin arpayı.
Bu geri dönme telaşı.
Aynen öyle.